İsrail'in Gazze'de katliamlara son vermesi için ateşkese ikna girişimleri bir yandan devam ediyor malum. Amerika Birleşik Devletleri Biden'ın Gazze'de üç aşamalı ateşkes önerisinin Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde oylanması için çağrıda bulundu. Oylamadan evet çıkması halinde İsrail'in tepkisi merak ediliyor.
Seven, please signify.
A B D, İsrail'e ateşkes için uluslararası baskıyı arttırıyor. Bu amaçla Birleşmiş Milletler'de yeni bir adım daha atıldı. A B D'nin B M Daimi Temsilciliği Sözcüsü Nate Evans, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne başvuruda bulundu. Başvuru, Biden'ın önceki hafta açıkladığı üç aşamalı ateşkes önerisinin Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi tarafından onaylanmasını içeriyor.
Tuesday, the president addressed the United Nations General Assembly.
Stroke L twenty-seven, please signify.
Hamas seeks to maximize civilian casualties.
Evans, söz konusu anlaşmaya uluslararası desteğin verilmesi durumunda ateşkes süreci hızlanacak dedi. A B D B M Daimi Sözcüsü öneriyle hem esirlerin serbest kalacağını hem de İsrail'in Gazze'deki yerleşim alanlarından anlaşma koşullarına göre çekileceğini hatırlattı. İsrail söz konusu ateşkes taslağını kabul ettiğini vurgulayan Evans, şimdi Güvenlik Konseyi'nin tek ses olma ve Hamas'a anlaşmayı kabul etme çağrısını yapma fırsatı var ifadesini kullandı. Birleşmiş Milletler kaynakları ise söz konusu oylamanın hafta başında Güvenlik Konseyi gündemine alabileceğini bildirdi. Oylamanın hafta içinde yapılması bekleniyor. Konsey kararının bir yaptırımı bulunmuyor. Ancak oylamadan çıkması muhtemel evet kararına İsrail'in tutumu merak konusu.